Adayı Anıl Acurman uğradı. E, çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki dört tane birbirine benzeyen aday dedi. Ben farklıyım işte dedi.
Doğru.
Ondan sonra e, aldığım mesaj şu Anıl Bey'den. E, yüzde otuzu hedeflemeli burada oy olarak. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu Başiskele'de, şimdi Başiskele'ye baktığımızda, merkezden baktığımızda ne göre çok muhafazakar, tutucu, Milli Görüş'ün kalesi, AK Parti'nin kalesi ama çok gelişti AK Parti. Şey, yani Başiskele çok gelişti. Ya Başiskele sadece Baş, Kullar ve e, Yuvacı'dan ibaret değil artık.
Değişti son dönem ya.
Konutlar yapıldı ve bugün e, şeyin Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy oranı orada yüzde yirmi. İkinci parti. Birinci parti AK Parti, ikinci parti Cumhuriyet Halk Partisi. Bak.
Evet, evet ben de demin onu söyledim zaten yani Saadet'in oyu falan değil.
He. Ama bu yeterli mi tabii ki? Bu yeterli mi? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Anıl Bey'in kazanması için tartışılır. Üstüne on koyabilirse Anıl Bey, yani Cumhuriyet Halk Partisi seçmenin dışında farklı kesimlerden de oy alabilirse e, Anıl Bey, e, ipi göğüsleyebilir. Dönelim şeye, e, Hüseyin Bey. Hüseyin Bey'in oyunu, yani bireysel oyunu kestiremiyoruz. Dediğine katılıyorum. Dezavantaj mutlaka. Yani bağımsız olarak girmek dezavantaj. Bu kim olursa olsun. Büyük bir dezavantaj ama e, Hüseyin Bey'in biz oyunu kestiremiyoruz. Yani bireysel oyunu kestiremiyoruz. Evet. Öngöremiyoruz. Niye öngöremiyoruz? Yani ilk defa karşımıza bağımsız aday olarak çıkıyor Hüseyin Ayaz. Takdir edersiniz on beş yıl bu bölgede belediye başkanı yapmış. Her haneye girmiş, herkese dokunmuş. Bir şekilde yani hizmet üretmiş, hizmet yani hizmet getirmiş ilçeye. Yani kurucu ilçenin belediye başkanı. Ama bireysel oyu nedir, ne değil öngörebilmek, görebilmek.
Çok düşük bir oy alacağını sanmıyorum. Daha önce de söylemiştim ben programda.
Evet.
Hani ben çok düşük bir oy alacağını sanmıyorum ama kazanabilir mi orasını tabii sandıkta göreceğiz.
Yani hep bunlar tahmin. Hep bunlar tahmin mutlaka, evet. Tabii yani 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 elimizin matematiksel ben veriler üstüne konuştuğum için önümde veri olmadığı için bir şey diyemiyorum.
Evet. Evet.
Şimdi yüzde otuz beş oy aldı Zafer Bey. Yani Saadet Partisi belediye başkanı adayı, bu dönemde aday. Ama o zaman ittifak vardı.
İttifaktı.
Hüseyin Beyaz'ın, Hüseyin Beyaz diyorum, Hüseyin Ayaz'ın tepki oyları yansıttı oraya. Yani Hüseyin Ayaz'ı da çok seven bir kitle var Yeniköy tarafında. Yani e, ciddi oy aldı Zafer Bey. E, eğer Başiskele ilçesinde Saadet Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi ittifak yapabilseydi, ittifak yapabilseydi, ya bugün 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 farklı yorumlarda bulunabilirdik ama e, bir dönem e, Zafer Bey'le ben özelde sohbet ettim.
Evet. Başa baş bir seçim olur.
Şimdi aday şimdi süremde de bir beis görmüyorum. Nasıl görüyorsun dedi. Dedim ki Hüseyin, Hüseyin Ayaz beyefendi dedim. E, o zaman Yeni Refah Partisi geçecek mi geçmeyecek mi tartışılıyordu o zaman yani. Karar vermemiştik.
Yeniden Refah Partisi'nden aday olsaydı çok daha farklı bir şey konuşabilirdik.
Yeni Refah Partisi Yeni Refah Partisi adayı olarak çıksa, sen dedim ittifak adayı olarak çıkarsan dedim, e, buradan sıyrılabilirsin Zafer Bey'e.
Evet.
Ama e, Anıl Bey e, burada o da haklı sebepleri var. İkinci parti Başiskele. Yani neden çıktığını sorgulayamazsın. Yani yani Saadet Partisi'nin oyu yok orada. Başiskele ilçesinde. Zafer Bey'in oyu var sadece yani. E, bakıyorsun Zafer şey Zafer Partisi'nin de adayı var orada. Alper diye bir kardeşimiz var mesela.
Evet.
Çok kıymetli çok kıymetli birisi.
Alper Gülebaş. Hı hı.
Yani Gülebaş. Çok kıymetli birisi, değerli birisi. Zafer Partisi'nin yani Zafer Partisi'nin de ciddi bir oyu var orada. Yani e, şimdi küçük parti. E, ama seç, burada
Oyları bölebilirdik.
beş yüzde beş yüzdür.
burada önemli. Bak Başiskele'de Başiskele'de çok önemli.
Bir oyla kazanılıyor
Başiskele ilçesinde çok önemli bu oy oranları. Yani bin oy, bin beş oy. Şu anda Başiskele'de çok ciddi bir bıçak sırtı var. Ondan dolayı e, Yasin Bey bunu avantajına çevirebilirse, yani şu şablonu, tabloyu avantajına çevirebilirse sıyrılabilir.
Diğer ilçelere de geçelim.
Diğer ilçeye geçme zamanımız kalmadı herhalde.
Geçelim yine kısaca.
Geçelim, tamam.
Evet, Kandıra mesela.
Tamam.
Kandıra'yı da çok merak ediyorum.
Şimdi Kandıra'da e, Cumhurbaşkanı iki bin, Cumhurbaşkanı iki bin yirmi üç seçimlerinde yüzde yetmiş iki oy almış. yüzde yetmiş iki. Küsuratını